Herkese merhabalar sevgili ve değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Yalı Çapkını on altıncı bölüm fragmanı yayınlandı arkadaşlar. on altıncı bölüm fragmanından muhteşem karelerimizi, muhteşem fotolarımızı sizler için sunuyoruz. Umarım beğenirsiniz. Birkaç bölümlük, e, senaryoyu bir bölüme sığdıran yapımcımıza da teşekkür ederiz. on altıncı bölüm nefes kesecek gibi görülüyor arkadaşlar. Fragmanda tüm sırlar ortaya çıkıyor. Muhteşem bir bölüm bizi bekliyor. Umarım beğenirsiniz siz de e, videomuzu ve kanalımızı takipte kalın ki en güncel videolardan, haberlerden, fotolardan anında haberiniz olsun. İyi seyirler, bizden bu kadar. Hoşça kalın.